Fırtına başkentte esti. Merhaba değerli seyirciler. Süper Lig'de on dördüncü haftanın kapanış mücadelesinde Trabzonspor Gençler Birliği'ni deplasmanda dört sıfır mağlup etti. Evet, e, gerçekten çok havalı bir skor, değil mi?
dört oldu, altı da olurdu, dokuz da olurdu yani. Tek sayılar her zaman daha havalıdır. dört sıfır yerine üç sıfır daha iyidir bak, ben sana söyleyeyim.
Ama ben sadece skorun havasından bahsetmiyorum yani deplasmanda olması, Gençler Birliği'ne karşı olması e,
Ha, deplasmana dört sıfır, evet. Doğru. Ama o şeylerin, sayıların bir sihri var ya.
var var. Doğru söz.
Yani beş sıfır falan yani. Direkt hani beş sıfır denir.
dört sıfır ve ortada kalmış.
dört sıfır ortada böyle.
Arada kalmış.
Ha.
Bir beş olsaydı.
üç daha iyi bak.
üç daha, evet.
Daha fiyakalı.
Hı hı.
Ama daha fazlası olabilirdi yani.
Peki. Şenol
Şu açık. Trabzonspor, Trabzon'un merkezi, Trabzonspor Kulübü'nün merkezi İstanbul'da olsaydı. Vardır ya o tartışmalar hep. Şu anda hani kimse kırılmasın, gücenmesin. Trabzonspor bu ligde kadroyu koruyabildiği için bir on beş puan fark yapmıştı. Büyükler arasında en büyük dezavantaj Trabzonspor'da. Çünkü kim kafayı gösterse transfer potasına giriyor ve transfer oluyor. Şimdi Onur konuşuluyor mesela. Şimdi Beşiktaş'ın Onur'a ihtiyacı var. Galatasaray'ın Onur'a ihtiyacı var. Bir tek hani Fenerbahçe'nin kaleci havuzu biraz geniş. Şimdi kim kafayı gösterse transfer oluyor. Burada neye kalmışsın? Oyuncu ya ben Trabzon'da oynamak isteyeceğim, devam edeceğim.
Ya Mehmet, geçen sefer de sen söylemiştin ama benim bu senin bu söylediğin katılmadığım şeyler vardı biliyorsun.
Dezavantajı var, onu söylüyorum.
Ya dezavantajı var ama bu seneki transferler, bu sene Trabzon'dan giden oyuncuların hiçbiri İstanbul'a gidiyorum diye gitmedi.
Öyle mi diyorsun?
E tabii daha yüksek transfer bedelleriyle gittiler.
Ama İstanbul'da olsan daha yüksek transfer paraları da verebilirsin belki. Çünkü çünkü altmış bine oynar, altmış bine oynarsın burada yani.
Ha işte ya ha şimdi oraya gelecek. Yani takım İstanbul'da olursa e, bütçesi daha mı büyür diyorsun sen.
Büyür tabii. E, olimpiyatta oynarsın, doldurursun yani.
Bak o konu onu konuşalım.
Yani İstanbul'da para verip maça gidecek Trabzonlu sayısı, Trabzon'da para verip maça gidecek Trabzon'un sayısının beş katı yani.
Ya Güntekin geçen yüzde yüz futbol programında dün akşam daha geçen derken söylediği bir şey var. Ben çok katılıyorum ona hakikaten. Yani Trabzon'da futbolun unsurları arasında taraftar, yöneticiler, kulüp, medya, yerel medyadan bahsediyorum. Böyle bir sinerji yok.
Kavga gürültü var hatta.
Hep kavga gürültü var. Dolayısıyla o söylediği şey, o sinerji olabilse, o kavga gürültü bilse, o barış ve şey ortamı olabilse, hani takımı hep beraber sahiplenip o bütçeler Trabzon'da da yükselebilir.
Olamaz.
Yani illa İstanbul'a taşınması gerekmiyor.
Şimdi Trabzon'un şöyle bir özelliği var Trabzonspor'un. Trabzonspor şehri aşabilmiş, şehrin kendisini aşabilmiş dünyadaki çok az organizasyondan biri.
Yani Trabzon'un ekonomisi küçüktür. Yani Trabzon'un ekonomisi Türkiye'nin önünde gelen ekonomilerinden biri değil. Küçük bir ekonomisi vardır. Trabzon'un ekonomisinden bahsetmiyorum, yanlış anlaşılmasın. Şehrin ekonomisinden bahsediyorum. Trabzonlular İstanbul'da zengin, Ankara'da zengin. Sen değil mi yani? Almanya'da zengin. Ama Trabzonlu Trabzon'da zengin değil.
Tamam.
Dolayısıyla orada bir ekonomi yaratmak kolay bir şey değil. Yani buradaki paraya, bak ben sana söyleyeyim, benim arkadaşlarım var. Maçlara gidiyorlar Trabzon'da, sürekli maçlara gidiyorlar. Trabzonspor iç saha maçına en çok uçakla seyahat edilen yerdir. Bak dikkat et. İç sahada oynadığı maça seyircisinin en çok uçakla seyahat ettiği yer dünyada Trabzon'dur. İstanbul'dan çünkü uçaklar gidiyor Trabzon'da Trabzon maçı seyretmek için. Ya da Ankara'dan.
Tamam.
Dolayısıyla durumu değişik.
Ama bu bir yandan da bu senin söylediğin şey şu anlama geliyor.
Ha,
Trabzon çok iyi bir marka, Trabzonspor markası.
e, kuşku var mı?
Dolayısıyla bu iyi markayı, bu mar, iyi markadan iyi bütçeler yaratabilmek de mümkün, ne olursa olsun.
Şehri açmış diyorum yani. Mümkündür.
Ben buna kat yani yani
Mümkündür ama diğerlerinin, Fenerbahçe'nin, Galatasaray'ın yaptığın on katı çalışman lazım.
evet veya ya öncelikle bak öncelikle daha birinci aşamada sen bunu halledemeyecek durumdasın.
Başka bir iş o. Başka zor bir iş o.
Dedim ya, o futbolun unsurlarının önce bir araya gelmesi lazım. O sinerjiyi, birlikteliği sağlayabilmeleri lazım.
Kolay küçük yerler, sen bilirsin ya, küçük yerlerde kolay değildir o işler.
Ondan sonra ama Trabzonspor gibi bir marka yaratmışsın. Bunun olmazsa olmaz koşullarından bir tanesi bu.
Var. Tabii.
Yani mümkündür, o anlamda söylüyorum.
Bir de şunu da var. Tabii ki mümkün canım. Her şey mümkündür hayatta. Şimdi eninde sonunda mesela Fenerbahçe yüz yıldır aynı mantık üzerinde seyreder. Hı hı. Türkiye'de nerede iyi futbolcu var gideyim alayım. Değil mi? Aynı mantık üzerinde seyreder. Genelde altyapı değildir de gider alır yani. Hı hı. Ya benim babamın çocukluğu zamanında bile işte. Benim Abdullah Çevrim benim babamın yakın arkadaşı. Hop gitmişler almışlar İskenderun'dan adamı. İyi futbolcu. Yani bir sürü böyle örneği var yani.
Evet.
Çok yani şey de var tabii, altyapıdan çıkmış olan da var ama kim kafayı göster. Ama Trabzonspor'un öyle değil ki, kültürü öyle değil ki. Trabzonspor'un kültürü kendi yetiştirecek. E peki onun üzerine devam ettirebiliyor musun işi? Bugüne kadar ettiremedin. Belki hata yapıldı o yolundan sapa, sapılarak. Ama bugünün gerçeği şu. Transfer artık çok kolay olduğu için kafayı gösteren gidiyor abi. Bu kolay bir şey değil. Bununla, bununla uğraşmak kolay bir şey değil. Dolayısıyla büyük dezavantajlar var. Ç- tekrar ediyorum. İki sene önceki takımı
Ama ama yıllardır Trabzonspor markası var.
e var.
Yıllardır ligin iddialı takımlarından bir tanesi ve artık dört büyüklerden bir tanesi olduğunu da kabul etmek lazım.
E var. Her şeye rağmen. Her şeye rağmen.
Şimdi hani bu noktaya gelinmişse de bunu da takdir etmek lazım.
Her şeye rağmen. Ama dezavantaj yok.
Dezavantajlarını da avantaja çevirmenin yolu da Trabzon'un Trabzon'un ve Trabzonspor'un kendi elinde diye düşünüyorum ben.
Çok büyük. Başka bir kurgu lazım. Ya Trabzonspor'un başkanlarının yarısından fazlası Trabzon'da oturmuyordu.
Hala da öyle yani. Yönetimlerin yarısı Trabzon'da oturmuyor. Şimdi bu zor bir durum yani. Teknik direktörlerinin yarısından fazlasının ailesi Trabzon'da oturmuyordu. Oturmuyor. Şimdi böyle bir şey olur mu? Zor bir durum mu yani? Bunu, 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 bunu değiştirmek lazım. Ya bunu değiştireceksin ya da başka bir yöntem bulacaksın. Kolay değil bu iş yani. Futbolla ilgili temel sorunları şu. Ondan sonra Gençler Birliği kültürüne de gireriz. Ee, futbolla ilgili temel sorunu Fuat Çapa bir futbol öneren teknik direktörlerden biri.
Değer.
Çok fazla yoktur onlardan. Yani Fuat Çapa'nın yanında Fuat Çapa eşittir şu futbolu öneriyor. Bilirsin. Fatih Terim eşittir şu futbolu öneriyor. Şenol Güneş evet. İşte Aykut Kocaman evet. Bir de bu kümenin içinde öner, futbol önerenlerin içinde bu önerdikleri futbolu uygulayanlar var. Fatih Terim evet önerdiği futbolu uyguluyor. Mustafa Denizli evet önerdiği futbolu uyguluyor. Ersun Yanal evet önerdiği futbolu uyguluyor. Aykut Kocaman evet mi? Hayır. Önerdiği futbolun tam dışında bir şey oynatıyor. Abdullah Avcı önerdiği şeyin tam dışında bir şey oynatıyor. Fuat Çapa da öyle. Fuat Çapa'nın önerdiği futbol, abi Türkiye'de sert futbol oynanıyor. Biz daha teknik futbol oynayacağız. Daha topa sahip futbol oynayacağız. Daha total futbola yakın bir şey oynayacağız önerisi var. Söylemlerinden ben en azından onu çıkarıyorum yanlış anlamıyorsam. Ama oynatmaya çalıştığı oyun başka bir oyun. Orta sahada daha sert, dikine oynayan bir takım. Ben severim o futbolu. Dortmund'da oynuyor onu, mükemmel. Benim en sevdiğim futbol tarzlarından. Yani Barcelona mı Dortmund mu dersen kızacaklar bana. O deli bu diyecekler. Ben Dortmund'un oynadığını daha çok seviyorum.
Eğer Dortmund dikine oynuyorsa ben de onu tutarım.
<laughs> Dikine ama değil mi?
Hangi yukarıya mı aşağı dikine mi? Ne tarafına? <laughs> Ya öyle bir takım varsa.
Öyle kabul et, öyle oldu artık. Bu, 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 bunun adı dikine oldu yani.
Ya ne yapayım ben de. Tamam, doğru söylüyorsun. Peki uğraşma diyorsun.
Direkt futbol diyelim. Direkt, direkt futbol oldu.
Tamam.
Şimdi kültürüne gelirsek burada da şöyle bir durum var. Efsanedir İlhan Cavcav. Hakikaten efsanedir yani.
Öyle.
Ben de bir Gençler Birliği sempatizanıyım. İlhan Cavcav'a da çok fazla şey borçludur Gençler Birliği. Ama ve lakin burada eksik olan bir şey var. İlhan Cavcav şampiyonluğa hiç inanmadı. Kafasında böyle bir şey hiç olmadı.
Öyle bir hedef hiçbir zaman olmadı.
Hiç olmadı buna. Halbuki o kadar büyük krizlerden geçerken Türk futbolu defalarca bu fırsatı yakaladı. Yani iki sene satmıyorum adam diyebilirdi. Bir Ersun Yanal döneminde öyle bir durum var. İki sene dayanır gibi oldu. Hatırlıyorum. UEFA Kupası'nda e, Valencia'dayız. İlhan Cavcav'la oturuyoruz. E, çok ender konuşmuşluklarımdan biridir. Neden şikayet ediyordu biliyor musun? Çeyrek finale çıkıyorsun UEFA. Ya bu UEFA çok para yiyor abicim diyordu.
Bundan şikayet ediyor İlhan Başkan. Çünkü kârı yok diyor. Yani Şampiyonlar Ligi gibi değil. Hele, hele o zaman hiç kârı yoktu. Maçını satamıyordu.
Tabii.
Yani çeyrek finale çıkacaksın. Türkiye'deki televizyonlara diyor ki maçımı verin. Millet diyor ki ya işte o para eder mi acaba? Kim seyreder? Reyting alır mı filan.
Evet.
Şimdi dolayısıyla buna hep hep ekonomik pencereden baktı. Bunun dengesini biz nedense sağlayamıyoruz. üç beş tane sadece ekonomik pencereden bakan var. üç beş tane de sadece futbol penceresinden bakan var. Geri kalanı da idare ediyor ortalığı. İlhan Cavcav bu otuz yıllık kariyeri boyunca on beşinci senede mesela kafayı şampiyonluğa takmış olsa Gençler Birliği Bursa'dan önce bu işin içine girerdi. Dolayısıyla ben Gençler Birliği'ni her, her seferinde böyle içim burkularak seyrederim yani.